Biz bir önceki videoda karışım problemlerinde güzel bir örnek yapmıştık. Bu videoda ise başka bir örnekten devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir tank getireceğim size. Bu tank oldukça önemli bir tank ve yapacağımız şeyin bir modellemesi esasen problemin görselleştirilmiş bir hali. Belki biraz daha şöyle küçültelim. Görselleştirilmiş bir hali. Şimdi biz burada tankı bir yorumlayalım. Tank 120 galonluk bir tank var diyelim ki ve başlangıçta da 90 galonluk suda erimiş 90 LB'lik, daha doğrusu LB'yi kısaltma olarak söylüyorum, tuz içermekte olduğunu farz edelim. 2 LB bölü galonluk tuz içeren bir tuzlu su 4 galon bölü dakikalık hızla tanka akıyor. Tıpkı burada göründüğü gibi. Ve iyice karıştırılan, yani buradaki şeyleri modelliyoruz, karıştırılan çözelti tanktan dışarıya 3 galon bölü dakikalık hızla akıyor. Tank dolu iken ne kadar tuz içerir dolduğunda biz bunu merak ediyoruz diyelim ki. Şimdi bu örneğin aslında ilginç bir özelliği, içe ve dışa akışlar farklı hızlara sahip. Ve farklı hızlara sahip olduğundan tanktaki tuzlu suyun hacminin VT eşittir, bakın yazıyorum, VT eşittir 90 artı T olduğunu farz edelim. 90 artı T galon ile kararlı bir şekilde artması. Esasen ilginç olan özelliklerden biri bu. Artması. Tanktaki tuzun X miktarındaki T zamanından, şöyle yazalım, T artı delta T zamanına, tabii ki de dakika cinsinden delta X artmasıdır esasen bu problemlerin özü. Şu an dediğimden çok bir şey anlamamış olabilirsiniz. Ama biz esasen X'in zamana göre değişim oranını gösteriyoruz. Tıpkı bir önceki videoda yaptığımız gibi bilinenleri bir yazalım. RI eşittir R eşittir 4 galon bölü dakika. Tıpkı esasen zamanla değişim örneği gibi bir video yapmıştık, örnek yapmıştık. Tabii o zamanlar nüfus modelleri yapıyorduk. Ona benziyor esasen buradaki tank modeli. Bu şekilde olacak. Yoğunluk CI eşittir C eşittir 2 LB bölü galon ve esasen de R altında 0 eşittir 3, yani çıkan, şöyle belirtelim buraları. Çok şey olmayacak. Şu şekilde R altında 0 akış dedik değil mi? Şu şekilde olacak orası da. RI eşittir R ve 2. Aynen şurası da zaten şu şekilde yazalım. CI eşittir C. Evet, burası bu şekilde yazılsın. Şu ne diyorduk? 3 galon bölü dakika. Evet, birimleri yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Sonra ne bulduğumuzu bir şaşırmayalım. Şimdi biz tıpkı bir önceki videoda yaptığımız gibi Bilinenleri yazalım. İspatına da benzer şekilde. Burası yaklaşık değer anlamında. 4 değil mi? 4 şu şekilde çarpı 2 çarpı delta t eksi 3 çarpı x bölü 90 artı t çarpı delta t. Biliyoruz aslında işin türevin tanımına varacağını artık her zaman aynı senaryoyu yaptığımızdan beri biliyoruz. Bu sebepten ötürü artık normal bir şekilde yazalım. Dxt bölü dt, yani zamanla değişim oranı burası. Hangi şekilde olacak? 8 etti değil mi burası? 8 eksi 3 bölü 90 artı t çarpı x. Evet, burası bu şekilde. Şimdi kağıdı çevirdim de esasen matematiksel olarak tanımlayacağımız noktaya gelelim. Şimdi biliyoruz ki burası bizim uygulayacağımız denklem değil. Denklemi bizim bildiğimiz hale dönüştürüyorum ben. O da şu olacak. X de y'ler yerine aslında birinci mertebeden lineer diferansiyel denkleme dönüştürüyoruz. Şöyle geri alalım. 3 bölü 90 artı t. Şurası şu şekilde. T çarpı x eşittir. Hatta x diye de yazabilirsiniz. 8 elde edilir. Burası elde ettiğimiz değer. Sonra bizim integral çarpanı anlamında şu şekilde yazalım. Şöyle integral çarpanı hangi şekilde yazılır? E üzeri, bakın bu sefer t'ler cinsinden de sınır değerli koymuyorum. Zaten zamanla değişim. 3 bölü 90 artı t dt. Evet. 3 zaten dışarı çıkıyor. Sonra dt bölü 90 artı t. Aslında biz bu integralin sonucunu bulmak için yaptığı uygulamamıza gerek yok. Neden? Çünkü şuranın bir türevini alalım. 90 artı t'nin türevi nedir? T'ye göre türevi 1'dir değil mi? Çünkü bu zaten 0. T'nin t'ye göre türevi 1. Bu yukarıda 1 var. O zaman ln var demek ki işin içerisinde. Yorumlama yapıyorum esasen. Çünkü sabit değer olduğu için iş şanslı. Buraya bir sabit koyduk. Bitti zaten. Sonuç olarak tabii şurada bir tane de e var. E üzeri 3 çarpı ln 90 artı t. Burada bir komite işlemi var. Bunu her zaman bilmemiz lazım. Sonuç olarak bizim integral çarpanı 90 artı t'nin küpü. Evet, burayı bu şekilde yorumlayabiliriz. İntegral çarpanımız bu şekilde. Şöyle bir ilgimiz içerisinde, kare içerisinde bir almaya çalışalım. Sonra biz buradaki ifadeyi çarptık diyelim ki xt ile. Artık aynı senaryo yaptığımız için hızlı hızlı yapacağım. Yani yapmaya çalışacağım. 90 artı t küp çarpı x eşittir 8 çarpı 90 artı t küp dt. Esasen biz burada ne olacağını biliyoruz. Çünkü buradaki 8 sabit dışarı çıkacak. Burası aşikar olduğumuz bir şey. Sonra yine aynı şey geçerli. Sabit değer. Sonuçta ben burayı paylaştırabilirim. İsterseniz uzun uzun bunun kübünü alın. Burası sabit. Bu sebepten ötürü türev ve integrali türev sıfırdır. Yani etkisiz eleman aslında türev açısından bu. Burası önemli. Bu sebepten ötürü direktman yorumlama yaparak üssü arttırabilirim. Burası oldukça önemli bir nokta. Bu sebepten ötürü bizim yapacağımız asıl buradaki şey 8 çarpı 90 artı t üzeri 4 bölü 4'ten integralini alıyorum tabi. Şurasını götürelim. 2 elde. Burası oldukça önemli. Burayı bu şekilde yapabiliriz. Tabi artı c'yi de unutmamak kaydıyla. Bunu da şimdi hemen yazalım. Burası oldukça önemli bir noktaydı. Şimdi bizim başlangıç değerimiz neydi? 90 galon vardı değil mi başlangıçta? Bu sebepten ötürü t 0 iken, yani t şöyle yazalım. T eşittir 0 iken x0 eşittir 90 konumunu uygulayacağız buraya. Burası önemli bir noktaydı. Buradaki başlangıç değer problemini uygulayacağız. Bu sebepten ötürü t yerine 0 yazıyorum bakın. T yerine, daha doğrusu ilk önce soldan başlayalım. T yerine 0 yazdım. Ne elde ediliyor? 90 küp çarpı 90 eşittir 2 çarpı 90 üzeri 4 artı c. Sonra şuradaki ifade artık uzun uzun satırlarla şey yapmayacağım. 90 üzeri 4'tür burası. 90 üzeri 4. Burada da 90 üzeri 4 var. Karşıya attım. 90 üzeri 4 eksi 2 90 üzeri 4 ki esasen burası eksi 90 üzeri 4 eşittir C. C'mizi biz bulduk. Tabii şuradaki parantez oldukça önemli arkadaşlar. Burayı da unutmayalım. Şöyle nasıl diyeyim özetlemek gerekirse 90'ın 4. kuvvetinin negatifi. Yani eksi 1 çarpı 90'ın 4. kuvveti. Eksi 90 üzeri 4 değil. Burası, bu parantezler çok önemli. Arkadaşlar bunu yani küçük çocuklar bile karıştırıyor. Biz de karıştırabiliyoruz. Burası kalsın. Buradaki şey önemli. Bakın parantezi koymasaydık yanlış değer olurdu. Sonra biz şuradaki bilin ki değeri karşıya atıyoruz. C'yi bulduk değil mi? C'yi bulduğumuz için şuradaki ifadeleri bir götürmekte yarar var. Şöyle bir silelim. Buralar gitsin. Sonra biz şuradaki ifadeyi karşıya atıyoruz tabi. Xt eşittir 2 çarpı 90 artı t üzeri 4 bölü 90 artı t küp, yani küp ya o yüzden. Eksi C'yi yazıyoruz. 90 üzeri 4. Tabi eksiyle karşılaştıracak olursak yerine koyuyorum yani. 90 artı t bölü küp. Bilin ki şuralar zaten gidiyor. Sonra buradaki ifade esasen 2 çarpı 90 artı t eksi 90 üzeri 4 bölü 90 artı t'nin kübü oluyor. Burası oldukça önemli. Sonuç olarak biz xt bölü, daha doğrusu hızla zamanın süretinden klasik mekanikten de biliyoruz esasen. Kaç dakika sonra dolacağını hesaplayabiliriz. Başlangıçta 90 vardı. Sonra gelen 3'tü değil mi? Evet, 3 yazmıştık. Bölü 3 eşittir 30. Hatırlamıyorsanız videoyu geri sarabilirsiniz. Bu dakika sonra dolacak tank. Bu sebepten ötürü x 30 eşittir. Şöyle farklı bir renk almaya çalışayım. Evet. X 30 eşittir direktman yerine yazıyoruz. 2 çarpı 90 artı 30 eksi 90 üzeri 4 bölü 120'nin kübü. Tabii şurası da zaten hangi şey elde edecekti? Evet, burası da 120'dir. Orası, içerisi 240. Evet. Şu şekilde yazalım. 240 edecek. 90 artı 30 eşittir 120. 2 çarpı da 120 240'tır zaten. Sonra burasını hesaplamak için hesap makinesi kullanacağız. Şimdi biz şöyle bir yana almaya çalışalım. Şu şekilde aşağıya. Şu şekilde 240, şöyle 240 eksi şurasını arkadaşlar, şurası önemli. Şu gitti biliyorum ama 90 şöyle gösterelim. 90 küp bölü 120 küp olduğundan tabii şuradakileri unutalım. Şöyle parantez kübünü alıp 90 ile çarpabiliriz. Hesap makinesinde de ben zaten öyle yapacağım. Burası bu şekilde. Eksi parantezleri koyalım. 90 bölü 120 kübü çarpı bir de şuradaki ifadenin tam 90. Evet. Burada gördüğünüz değer çıkıyor arkadaşlar. Burası önemli. Yaklaşık değer kullanacağım. Tabii bir önceki videoda gördüğümüz gibi 202 idi değil mi? Aynen. Birimlerini de unutmayalım. Bu yaklaşık değer anlamında arkadaşlar. Şöyle farklı bir renk alalım. 202 LB geliyor. Burası oldukça önemliydi. Evet. Problemimizi çözdük. Hayırlı olsun. Bir sonraki videoda da tıpkı adi diferansiyel denklemlerinde karışım problemleri gibi önemli olan bir konudan devam edeceğiz.